Herkese merhabalar. Ben Efe. Undertale'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. En son Karaltan'da kalmıştık. Papyrus fight atacaktık. Hemen şuradan eşyalarımızı alalım. Evet, eşyalarımızı alalım. Zaten sert eldivene bir ihtiyacım yok abi. Hemen şehrin sonuna gidelim. İleride Papyrus bizi bekliyor olacak. İyi son yaptığımız için Papyrus'u öldürmeden geçeceğim. Eğer bu Karaltan şehrine gelmem ve en sonki videoda bıraktığım kısım arasında ne fark olduğunu soracak olursanız, yani o kısımları kesmek zorunda kaldım. Kayıt noktaları problemi falan. O yüzden. Evet, şimdi okuyalım. Başkasının makarna bulmaca çözme yeteneğini takdir etme. Havalı zeki birinin havalı olduğunu düşünme tutkusu. Bu hisler, hissettiğin hisler olmalı. Böyle hissetmenin ne olduğunu zar zor hayal edebiliyorum. Sonuçta ben çok muhteşemim. Aynen, muhteşemsin kardeşim. Bir sürü dostla olmak nasıldır hiç merak etmedim. Sana acıyorum yalnız insan. Üzülme, artık yalnızlığın uzun sürmeyecek. Ben muhteşem Papyrus, senin... Hayır, hayır, bunların hepsi yanlış. Ben senin arkadaşın olamam, vesaire vesaire. Aynen kardeşim. Güçlü, meşhur, prestijli bir kraliyet muhafızı olmak istiyorsun. Evet, şu arkadaş savaşmamam lazım. Mavi ataklardan durarak, yani zarar görmeden geçebiliyoruz. Ama sonra biz mavi olacağız. Hop. Oo, ben bunu beklemiyordum. Ben sağdan gelir diye düşündüm. Aynen, çok komiksin kardeşim. Özel hatamı yaptırma bana. Yap da artık kurtulalım be. Oo, oo. Kardeşim kendine gel.
10 canın altına düştüm mü bir tane yiyecek kullanırım. Çünkü bir can olduğumuzda bizi öldürmüyor. Gidiyor yani. Seni hapsedeceğim diyor. Biz oradan kolayca kaçıyoruz. Açık bırakıyor çünkü salak. Oo. Elim alışık değil bile. Tek T çekmeye çalışıyorum bir de. Aynen kardeşim, Undyne benimle de gurur duyacak. Benimle fight atmaya çalışacak. Spoiler. Kemik nasıl kokar ya? Hop. Kardeşim sen çok kötü dalıyorsun ama ya. Azıcık canlan, hızlı olsun, zorlanalım. Aferin işte bu. Allah. Hafif zıplamayı unuttum. Lafımı geri alıyorum abi. Umarım bu kayıt programında da sorun çıkmaz ya. Fraps kullanmaya karar verdim. Oy. Zor mu saldırmaya başladın sen ya? Aynen kanka, yakalayacaksın beni. Yaşanacak bunlar. Pes etmeyeceğim. Bizde pes etmek yok adamım. Birazcık roleplay yapayım. İyi ki tarçın çöreklerini almışım ya. Önceki bölüm. Hop. Çok yakında özel atama yapacağım. Evet, iple çekiyorum kardeşim. Kullan da kurtulalım ya. Şu an seni öldürmemek için kendimi zor tutuyorum. Eğer bu iyi sondan sonra kötü son da yapmamı istemezsiniz. Çünkü isteyecek kişi yok. Kötü son yaparım ya iyi sondan sonra. Özel atamdan önce son şansın dedi. Evet, bayağı özel atak kardeşim. Köpeğe bak be. Ay çok tatlısın lan sen. Köpeğe aptal deme lan. Hayvanseverler seni linçler. Aynen, havalı normal atağını yapacaksın.
Oo, yedim. Oba, bu benim hatırladığımdan daha farklı. Acilen bir şey yemem lazım kurtulayım da. Oo, cool dude. Vay be. Reis. Öğrenmişsin bir şeyler. Lan. Oy. Bitti mi? Kanka sal beni lütfen. 5 can kaldım. Bir cana düşmek istemiyorum. Bitti mi? Of, çok bariz beni öf yenemezsin. Aynen. Çok yorulduğunu hissedebiliyorum. Aynen, acıyıp affettin beni. Dalalım mı lan? Başlayalım daha. İyi son yapıyoruz. Ağlama lan. Oğlum nasıl yenemiyorsun lan? Kaç defa bir şeyler yedim. Normalde kaç defa yenmiştin beni. <laughs> Ezi'ye bak desem ne olur acaba? Neyse, arkadaş olalım kardeşim. Evet, arkadaş olmak istiyorum fikrimi değiştirmeden. Vay, izin veriyor vay be. Sans'ın hatırına yaptığımı düşünmelisin. Şimdi bunların birazcık evreninden bahsedelim. Bunların babası var, Gaster. Çok gizemli bir karakter. Yani ışınlanabiliyor, bir şeyler yapabiliyor işte. Anlayacağınız mistik güçler. Sans babasına çekmiş, ışınlanabiliyor falan. Papyrus hiç çekmemiş ya. Birazcık hızlı geçmek istiyorum burayı. Şimdi burada bir bariyer var. Bizim dünyamıza geçen. Orayı 7 insan, 6 insan ruhu, 7 miydi 6 miydi ne? Bir tane insan ruhu işte eksik. Bizim ruhumuzu alıp o bariyeri kırmak istiyorlar. Bir canavar ve 6 insan ruhu ile. 5 tanesi hazır işte. Aynen, Bay Dreemurr eve gidebilir miyim? Bak şu an gittim. Spoiler vermeyeceğim. Normalde çok anlatmak istediğim şeyler var. E abi. Peki. Devam edelim. Şöyle mekanlara geldik. Mağaralara hoş geldin.
Sans çıktı. Şu an meşgulüm be abi. Şöyle bir daha kaydedelim de. Bir sonraki kayıt noktasına kadar oynayıp bu videoyu sonlandırmak istiyorum artık. Evet, bu bir sandık. İçine bir şey koyabilir ya da alabilirsin. Ama niye yapasın, değil mi? Eşyaları sandıktayken kullanamazsın. Saygılar, bir sandık sevme. Sandıkta neler var lan? Kalsın şu an bende. Alta gitmem gerekiyor mu illa? Oo. Hı. Dur bir alta gitmek istiyorum ilk önce. Hop. Hop. Neresiymiş burası abi? Ha, bir çiçek var, o konuşacak bize. Akan suyun arkasında bir şey gördüğüme yemin edebilirim diyor. Şelalenin arkasında kamera var. Aa, bunu ben de ilk defa görüyorum. Suyun arkasında bir şey gördüğümü yemin edebilirim cümlesini hiç anlayamamıştım. Şelalenin arkasında bir kamera varmış. Birisi bizi izliyor. Evet. Undyne hanımımız ile tanışın. Evet, insanın ruhunu kendin alman gerekiyor Undyne diyor işte bizim Papyrus. Papyrus mu? Papyrus mu? Yani bunu çok kişi yanlış söylüyor. Bazıları Papyrus diyor. Belki öyledir. Evet. Bizi fark etti şerefsiz. Aynen kanka. Onu bana atacaksın. Bak bakayım ben orada mıyım? <laughs> Görüşürüz balım. Evet, yeni bir kayıt noktasına ulaştık. Undyne'la da tanıştığımıza göre. Bu arkadaş da küçük canavar. Undyne'ın şeyi, hayranı. Kötü adamları hakladığını düşünüyor da yani o bizi avlıyor. Neyse, mağaralara geldiğimiz için bu videoyu artık sonlandırma zamanı geldi. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum beklemiyorum. Bunları yaparsanız içim azimle dolar. Anladınız? Gönderme yaptım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.